Merhabalar, Filmliyorum'a hoş geldiniz. Bugünkü konuşacağımız filmin karakterlerinden Henry adını alacağım ben. Yanımda da eşim var. Sizin adınız ne olacak? Buyurun.
E, Ben Ejderhalı Kız Elodie.
Evet, Ejderhalı Kız Elodie. O zaman hemen filmimize geçelim.
Filmimizin adı Ejderhanı Nasıl Eğitirsin?
Değil.
<laughs> Değil.
Filmimizin adı iki bin yirmi dört yapımı bir Netflix filmi olan Damsel. Damsel.
Damsel olarak da adlandırılabilir, evet.
Damperli kamyon gibi. Evet, şimdi hemen bir filmimizin oyuncularından kısaca bahsedelim. Kim, kimler var filmde?
E, filmde Netflix'in artık kadrolu oyuncusu olmuş Stranger Things'ten çıkma Millie Bobby Brown'umuz var. Yani Eleven'ımız var.
Millie Bobby Brown, evet.
E, onun babası rolünde Ray Winstone rolünde, pardon, babası rolünde Ray Winstone var. Ee, annesi rolün, rolünde Angela Bassett var ki kendisini, evet, stepmother yani üvey annesi rolünde.
Stepmother.
Ki bu kadını ben dokuz yüz on bir dizisinden biliyorum ve çok hani beğeniyorum oyunculuğunu. Burada normalde, evet, normalde böyle badass karakterleri oynayan bir kadın.
Black Panther'da da var.
Burada biraz pasif bir rolde rol almış. O yüzden silikti biraz, evet.
Evet, burada anaç bir. Evet, e, sonra bir kötü kraliçemiz var.
Kötü kraliçemiz Robin Wright.
O da iyi bir oyuncuları da beğenirim ben.
Ee, yani evet, bilindik ve iyi oyunculardan yine. İşte bir prensimiz var Nick Robinson. Bir de küçük bir kız kardeşimiz var Brooke Carter.
Peki, filmimiz e, hangi çağda geçtiğini bilmediğim bir çağda geçiyor. Ama eski böyle kaleler, kuleler ve şövalyelerin, şövalyelerin olduğu bir dönemde geçiyor.
Ama zaten evet. Hı, ve fantastik yani bir e, dünyada zaten.
E, film hakkında birazdan konuşacağız. Başka oyuncu, bir de ejderha var ama ejderhanın
Ejderha, aa, ejderhanın sesi kim acaba? Kim bilir?
bilemedik.
<laughs>
Bakarız. Merak eden baksın. Her şeyi bizden beklemesinler. Şimdi o zaman e, oyuncularımızı biraz konuştuğumuza göre hemen filmin özetine geçelim. Şimdi filmde neler oluyor?
Şimdi baş, buna başlamadan önce, giriş yapmadan önce iki tane bilgi geçeceğim.
Ee,
Bunun bir tanesi filmin konusuyla alakalı.
bir dakika, bu şey mi? Fun fact.
Hayır.
Bilgi derken Az bilinen bilgilerden bir şey mi?
Yo aslında e, çok da hani şey baksalar görecekler. <laughs> Yani mesela İngilizceyi bilen birisi mesela.
Hayır yani konu konu başlığı, hayır konu başlıklarımızın içerisinde hani filmle ilgili ilginç bilgiler diye bir kısım var ya.
Anladım ama e, konu şöyle yani konuyla ilgili olduğu için yeri gibi geldi bana.
Oraya saklanabilecek bir şeyse şimdi konuşmayalım diye dedim.
Birincisi filmin adının e, anlamı. Damsel'in anlamı e, genç ve bekar kız demekmiş. Şimdi e, evet filmin şeyini anlatırken hani daha e, iyi insanlar anlasın diye burada bahsetmek istedim.
Öyle miymiş?
Bir de filmin çıkış tarihi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde çıktı film.
E, zaten çok fazla kadın odaklı bir film de.
Evet, yani kadın güçlüdür, erkeğe ihtiyacı yoktur temalı bir film.
Yani o zaman buradan hemen bir filmin özetine geçelim.
Hı hı.
E, filmde bir prensesimiz var ancak e, kendi krallığı sefalet içerisinde. Sonra e, bir krallıktan şey geliyor.
Talip geliyor.
Ne o? E, görücü daveti geliyor.
Evet.
Bu davete icabet etmek adına gidiyorlar ve prensle evleniyor. Yani bu olanlar yaklaşık üç gün içinde oluyor herhalde. Git yol yolu saymazsanız, yolu saymazsanız olanlar üç gün içerisinde gerçekleşiyor ve ardından <clears throat> tabii e, biz biliyoruz yani şöyle dışarıdan <laughs> izleyenler olduğumuz için e, karakterler sinsi mi hain mi bilmem ne mi görünüyor ama tabii ana karakterimiz neydim ne oldum derken bir anda gelin oldum gidiyorum.
Yani tabii yol uzun. <laughs>
<laughs> Yani gelin gelin evet.
Belamı buluyorum gibi bir.
Gelin ata binmiş ya nasip demiş kısmındaki tam olarak ata binmek ve ya nasip demek rollerini güzelce canlandırıyor.
<laughs>
Sonrasında e, başına türlü türlü olaylar geliyor bu arkadaşın. Bir e, töre cinayetine kurban gitmeye yakınken e, sonrasında kendi ayaklarının üzerinde durarak işte bir güç gösterisi yaparak karşısındaki evet, düşmanı e, maşallah hani altından girip üstünden çıkarak sonrasında da ya işte hep bunlar öngörülebilecek klişe şeyler.
Beladan işte kurtuluyor. Kendi tarafına çekiyor aslında. Evet.
Aslında film çok klişe.
Evet, evet çok klişeydi.
Film klişe ama Orta Çağ zamanında geçen e, ejderhalı bir film, prensli prensesli bir film, kaleli kuleli bir film.
Yani çok öngörülebilen devamı.
E, genel temada da e, şöyle ki ana karakterimizin yaşadığı krallıkta soğuk, kurak, işte ağaçların bile artık e, tükendiği, ağaçların yetişmediği, e, yemeğin bulunamadığı falan bir yer. Diğer taraftaki e, büyük olan krallık. Orada da yeşillikler, bolluklar, bereketlikler var.
Evet, yani o e, tezatlık çok net verilmişti.
Ve evet, renklerle falan da güzel gösterilmiş bu. Tabii birazcık daha masalsı bir tarafı var hikayenin. Ee, o yüzden hani renklerle oynamaları yerinde olmuş, güzel bir anlatım olmuş.
E tabii.
Şimdi olay örgüsünü az çok anlattık. Ee, filmin böyle baştan sona bir e, detayını girelim mi? Ne dersiniz?
Yani e, tabii bundan önceki bölümlerimizde de hep spoilerlı konuştuk. O yüzden girelim bence.
Buyurun.
E, işte bu kızımız gidiyor krallığa. E, bir hemen tören düzenleniyor. Ama bu tören sırasında ilk başta e, üvey annemiz çok bu konuda e, olumlu yaklaşırken bu evliliğe, sonrasında e, kraliçeyle geçirdiği kısa bir zamanda burada bir şeyler döndüğünü e, anlıyor ve içine sinmiyor. Kızı uyarıyor. Bak gitme diyor, yapma diyor.
Tamamen şey, kraliçe kraliçeyi ezdiği için orada. Hani sen aslında kraliçe değilsin dediği için.
<laughs> Herkes kendi yerinin haddini bilsin dediği için.
Evet, o bir hayal dünyasından tokat yiyerek uyanıyor orada.
Evet.
O yüzden oluyor yani bütün olay. Ee, işte yani üvey anne. Bu arada stepmother, stepmother diye geçiyor bütün film boyunca ki sonuna kadar, son kısmında değişiyor olay.
Evet.
Ee, kızımızın evlenmesiyle alakalı kraliçe babaya, daha doğrusu e, damadın annesi olan kraliçe, gelinin babası olan krala e, gizli kapılar ardında bir şeyler söylüyor. E, biz tabii evet ne, net olarak ne konuştular, ne söylediler bilmiyoruz ama tabii baba baba içeriden çıkınca işte bir vicdan azabı, işte bir yandan kabullenme durumu falan filan yansıtmış.
Biz bunu hiçbir zaman öğrenmedik net olarak. Evet. Sadece ima edildi. Suratının düşük oluşu. Evet.
Oyuncu fena değildi bence. Kral kral baba rolündeki adam.
Evet, bence de iyiydi.
Ee, sonrasında e, Stepmother'ın da bir huzursuzluğuyla beraber işte baba da huzursuz, stepmother da huzursuz falan.
Ama bir yandan da kurtarmaları gereken insanlar var krallıklarında.
Kızı evet kral kraliyetin evet öyle şey yapması, e, tükenmesi mi denir?
Aç, aç bir aç dolaşıyorlar.
Yok.
Evet, kız da bu görevi hani e, bir royalty olarak üstlenmiş.
Yok olması durumu söz konusu.
Ben halkım için bunu yapmaya hazırım diyor ve gidiyor. Ama tabii bunu yapmaya hazırım dediği şey de tanımadığı birisiyle evlenmek olarak biliyor.
Evet.
Hani
Şimdi bir de şu, şunu da atladık aslında. E, filmin başında gösterilen bir sahnede bir e, kral ve askerleri bir ejderhayı avlamaya mı gidiyorlar artık neyse. Yani krallıklarını korumak adına ejderhayı yok edecekler hesapta. E, ve ejderha askerleri öldürüp kralı da tam öldürecekken sahne geçişi oluyor orada. Yani biz orada kral ne oldu ne bitti derken e, aradan asırlar sonra mı ne öyle bir şeyle geçiş yaptık.
evet. Onlar niye orada? Evet. Evet, aha. üç yüz yıl sonra mı öyle bir şey diyordu.
Sonra sonra da günümüz işte az önce anlattığımız yere bağlandı.
E, gelin oldu gidiyordu şey bizim ana karakterimiz.
Evet.
E, sonra işte damat beyle tanıştılar. Biraz gezdiler, dolaştılar, koklaştılar. Kız ısındı.
Yani biraz bir bağ kurdular orada.
Evet, kız ısındı.
Evet.
Damat da böyle kızın çılgın ruhunu görünce o da ona ufaktan vuruldu falan.
Hoşuna gitti. Evet.
E, derken evlendiler ve bir kabul töreni olması adına atalarımızın ruhunu şad edelim, gel yarim dağlarda gezelim diyerek kızı aldı, dağlara götürdü.
<laughs>
Dağlarda e, bir grup maskeli insanla.
Gerçekten ne kadar creepy duruyor.
Evet, bir grup maskeli, yani şöyle ki dağın belli bir noktasına kadar atla, bir yerden sonra katırlarla, bir yerden sonra da eşeklerle devam ediyorlar yola. Sonra da yürüyorlar. Yürüdükleri yer kayalık. Kayalıkların arasından bir kafalarını uzatıyorlar ki maskeli böyle yirmi yirmi beş kişilik bir grup bunları bekliyor.
Karşılıyor, evet.
Evet, sonra evet, kraliçe var.
Kraliçeyle beraber.
Kraliçe işte olanları anlatıyor. Diyor ki kralımız bizim zamanında ejder, ejderhanın e, evet, elinden bizi kurtar.
Elinden bizi kurtardı.
Bize karşılığında biz de karşılığında kraliyetin kadınları olarak borcumuzu ödüyoruz falan filan hikayesini anlatıyor ve diyor ki sizin evlilik bağınızın tamamlanması için verin ellerinizi, iki tane kesik atayım diyor.
Pezevenklerin elinden bizi kurtardı. İşte evet, çizik atalım. Hı.
Kesik atılıyor. El, sonra damatla evet, gelin el ele tutuşuyorlar ve kanları birbirine karışmış oluyor ve artık gelinimiz evet, aynen öyle.
Elleri birleştiriyorlar. Kan kardeşler. <laughs>
Artık gelinimiz damatla kan kardeş.
Sonra biri geliyor, siz evlenemezsiniz çünkü kardeşsiniz. <laughs>
Evet. Bu noktada kanlar birbirine karışıyor ki yani varsa aranızda biyoloji bilen, ki ben de biraz biliyorum ama burada bilgimi satmayacağım. Yani el el <laughs> yani elden kanlar birleştirilince hani kraliyet kanı geline geçti gibi bir durum söz konusu olmasaydık daha iyiydi de.
Evet.
Şöyle eller kesik atıldıktan sonra kız ve yani gelin ve damat el ele tutuşuyorlar. Akan kanları birbirine karışıyor ve kraliçe diyor ki gelinimiz artık kraliyet kanını taşıyor falan deyip böyle coşkuyla karşılamıyorlar tabii.
Evet, hoş geldin.
Herkesin boynu bükük.
E, Çünkü olacaklardan haberdar.
Sonra ne yapıyor damat?
Kız hariç.
Damat ne yapıyor sonra?
Sonra damat alıyor kızı aşağıya sallıyor.
Ama şimdi bak anlatıyoruz ama hikayeleştirmiyoruz. Alıyor kucağına. Kız orada bir güven duygusu, başını yaslıyor falan.
E, tabii canım, orada ihaneti izliyoruz.
Ondan sonra bir böyle bir böyle bir böyle tam böyle kız şey bırakıyor kendisini. Prensim beni kurtardı falan gibi.
Evet.
Orada prens diyor ki bana güven diyor, ben seni kucağıma taşıyacağım diyor.
Orada belasını buluyor işte.
Adet, gelenek, töre diyor.
Tam böyle yolun yarısında köprüde duruyor.
Sonra da diyor ki I'm sorry diyor.
Aynen, sana özür dilerim diyor. Ben bir pezevengim diyor.
<laughs>
Ve kızı aşağıya atıyor ki kız bilmiyorum yaklaşık bir elli metreden falan düşüyor herhalde yani. Çatır çutur.
Rahat. Rahat elli metreden düşüyor.
Yok ağaç dalı mı ararsınız, kayalık bir şey mi ararsınız? Her şeye çarpa çarpa düşüyor ve ölmüyor yani.
Çarpar. <laughs> Çünkü film çünkü film otuz dakika değil.
Hani bu kadar düşmenin üstüne ölmüyor. Evet ve sonraki süreçte kızın, evet bu tamamen e, bu Angelina Jolie'nin canlandırdığı Lara Croft, işte böyle bir hani mağaraların içerisinde oradan oraya atlayan e, gayet atletik.
<laughs> Mücadelesini izliyoruz. Hayatta kalma mücadelesini. Malefiz mi? Ha. Bana evet. Evet. Böyle survival modda bulduğu her şeyi işine yarayacak hale getirmeye çalışan.
Hmm. Evet.
Bana biraz açlık oyunlarını anımsattı bu arada.
Yani
Yani Katniss'in hayatta kalma çabası hani oyun sırasında gibi onu anımsattı.
hı hı. Böyle böyle e, ejderhanın sesini duyaraktan sonra ejderhanın kıza seslenmesiyle aa ejderha konuşuyormuş yahu dediğimiz bir
Ya hakikaten yani filmde en bence absürt şeylerden bile ejderhanın bile İngilizce konuşuyor oluşuydu.
ama yani şöyle ki ejderhanın konuşması denen şey var yani hani öyle bir şey var.
<laughs>
Ejderha, ejderha diye bir şey yok zaten ya. Ejderha yok ama hani işlenen herhangi bir işlenen herhangi bir yerde ejderha konuşur.
Konuşması var. <laughs> Niye ejderhanı nasıl eğitirsin de konuşmuyordu.
Ejderha nasıl eğitirsin de konuşmuyor.
<laughs> Yanlış işte biliyorum.
Yanlış işlemişler. Ama yani mesela Yüzüklerin Efendisi yani Hobbit filminde de ejderha konuşur. Smaug.
Evet, doğru.
Smaug. Orada da konuşuyor. Hatta Benedict Cumberbatch abimiz.
Cumhurbaşkanı. <laughs> Cumhurlop.
Abimiz onu seslendiriyor. Neyse. E, ejderha konuşuyor ve kıza adını soruyor. Ve bu noktada ejderhanın sesi erkek sesi bence.
Yani biz evet ben de yani şimdi ilk izlerken erkek sesi gibi gelmişti.
Yani dinleyenler yorumlarını yapsın. Sonra evet, sonra kız işte kaçıyor, kurtulmaya çalışıyor falan.
Sonradan dişi olduğunu öğreniyoruz ama.
Sonra şeyi fark ediyor. Ee, kendinden önceki gelen gelinler, evet, onların da bir mücadele içerisinde kurtulmaya çalıştıklarını sağa sola e, grafitiler çizerek, e, işte efendime söyleyeyim, evet, bir, bir takım isimler yazarak, işte şeyi haritalar çizerek, harita çizmesi nasıldı ama kaçan mesela kaçmış bir tanesi herhalde ki haritayı çizmiş, çıkışı gösteriyor.
Buraya atılan kızları. Evet. Victoria was here. <laughs> Haritalar çizerek. <laughs>
Sonra o çıkışa gidiyor bizim kızımız.
Ama orada bence şöyle bir durum vardı. Orası çıkış değildi ya, sadece hani güneşi gördükleri bir yerdi.
Güneşi görüyordu.
Oradan geri dönüp hani sonra oraya onu çizmiş olabilir. Çünkü orası kaçabileceği bir yer değildi.
Ama orada ölmüştü ya.
Kayalığın orta yeriydi.
Ölüsü vardı orada.
Bilmiyoruz ki o mu onun ölüsü.
O o.
Birçok kız var orada sonuçta.
V, V işte V, Victoria'nın V'sinin şey olduğu, tam V yazmış altına da ölmüş işte, orada ölü bir şey var.
Not safe yazmış oraya sadece. Ne belli. <laughs> Gördük mü? Ben görmeden inanmam.
Ölüsünü gördüm ben.
<laughs> İşte iskeletten tanıdı bu arada.
Yani sonuçta bunu hikaye anlatımında yönetmen öyle anlatmış. Ben öyle gördüm, öyle okudum. Öyle de anlattığını düşünüyorum. Neyse. Sonra kızımız kaçıyor oradan bir şekilde.
Evet.
Bu arada bir şey var. Ee, yeniden gördüğümüz bir karakter var. Kim?
Yeniden gördüğümüz.
Hmm. Yani işte filmin başında gördüğümüz, sonra görmediğimiz, görmeyi de çok beklemediğimiz ama gördüğümüz bir karakter.
Baba.
Evet. Baba karakteri var.
<laughs> Godfather geldi.
Baba karakteri, baba geri dönüyor. Ee, kızını kurtarmaya.
Suçluluktan evet duramamış.
Aynen. Ama tabii ne oluyor? Herkesin tahmin edebileceği gibi baba orada ölüyor.
Peştemal. <laughs>
E, peştemal mi? <laughs> Yani. Baba orada ölüyor. Ee, kız tabii kaçmaya çalışıyor falan ki ne oluyor sonra?
Ee, kız kaçıyor zaten ama e, tabii ejderha buna sinirlendiği için e, şey halkı, royalty halkı korkuyor ve gidip bu kızın küçük kardeşini alıyor bu sefer.
Evet ama ejderha
Bize bir
ejderha bu arada ejderhanın sinirlendiği de şöyle. Dağın etrafını aleve veriyor ejderha. Böyle gökyüzünü falan yakıyor, bir şeyler yapıyor.
e tabii yani kızdığını çok net bir şekilde uzaktan da görebiliyorsunuz.
Bir de e, kızımız, ana karakterimiz burada bir şey fark ediyor bu olaylar esnasında.
Tabii ona anlatılan hikayenin e, yalan olduğunu keşfediyor. Çünkü ejderha buna diyor ki işte benden üç tane alındı, ben de üç tane alacağım gibi bir cümle kuruyor. Sonrasında kaçmadan önce bu mağaraların içinde üç tane ölü yavru ejderha görüyor.
Evet.
Ve orada noktaları birleştiriyor. Ha diyor, bunlar bunları öldürmüş, ejderha da bizi öldürüyor diyor.
İşte.
Ee, sonrasında işte ne anlat, kimin ne anlattığına inanmayın yani.
Hikayeler yalan.
Neyse. Sonra dönüyor. Ee, işte bunu kızın kardeşini götürüyorlar bu sefer. Onu e, sacrifice edecekler işte, atıyorlar şeyden aşağıya. Kız da bu sefer kardeşinin peşinden hop başladığı yere tekrar dönüyor. Onu kurtarmaya gidiyor.
Tabii bu sefer daha tecrübeli.
E tabii daha daha çevik hareketlerle.
Neyin nereden alınacağını aynen atlıyor, zıplıyor.
Aynen.
Tuzaklar kuruyor. Ejderhayı tuzağa düşürüyor. Kardeşini kurtarıyor. Ejderhanın içinden geçerken tam ejderha diyor ki öldür beni artık, bitsin bu hasret.
Orada yine başka bir klişe, öldürecekmiş gibi yapıp öldürmüyor.
Öldürmüyor. <clears throat> Aynen. Kılıcı saplıyor ki bir bakıyoruz yere saplamış.
Aslında yere saplamış.
Nasıl şaşırıyoruz, nasıl şaşırıyoruz var ya.
Wow, şaşkınlıktan geberdik orada.
Filmi izlerken çok şaşırdık falan.
<laughs>
Sonra ejderhayı öldürmüyor. Ejderhayı iyileştirecek olan ne hikmetse orada var olan sülüksü e, yaratıklar.
Hayvancıklar, evet.
E,
Böyle hızlı, ışın hızıyla iyileşme sağlayan yaratıkları ejderhanın üstüne bırakıyor ve sonra ejderhayla arkadaş oluyorlar.
yani evet, sonra da girl, girl, girl team
Sonra el ele. <laughs> Evet, olur. Girl Squad falan olabilir yani.
squad yapıyorlar sonra.
<laughs> Bir an gözümde canlandırdım.
Evet. Sonra da gidiyorlar. Kimsenin tahmin edemeyeceği bir şey yaparak.
İntikam alıyorlar.
Evet.
<laughs>
Ve filmin sonunda
Bence orada şu ayrıntı güzeldi ama bu arada. Ee, bu genç prens olanlardan pek memnun değil. Hani istemediği bir şeye hani zorlanıyor aslında.
ölürken
Kızı da sevdi çünkü. Ee, ama işte nihayet artık ejderha dönüp de bunların hepsini aleve verirken böyle yüzünde bir rahatlamayla karşılıyor ölümü.
yani o sıçıyor da olabilir o an.
<laughs> Onun rahatlaması da olabilir.
Evet ama öyle gerçekten. Sonrasında da bu kızımız kendi krallığına geri dönüyor. Babası ölmüştü. Stepmother artık mother oldu. Artık ona mother diyoruz. Ve gemiyle giderlerken sol yanlarında bir bir ney? Bir bir ejderha.
Ejderha.
Yani kalesi oluyor.
<laughs> Kız kalesiye dönüşüp.
Buradan da Game of Thrones.
Evet.
Evet, Game of Thrones'tan hiçbir şey çalmadıkları.
Yani Lord of the Rings'ten Game of Thrones'a geçip. Evet.
Genel itibariyle film böyle. Şimdi yaklaşık olarak iki saatlik bir film bu. E, klişelerle dolu olduğu için genel anlattık. İçeriğini siz doldurursunuz büyük ihtimalle, gözünüzde canlanır. Yani on dakika falan sürdü bak bütün iki saati anlatmak.
Evet.
O yüzden e, izlemeyin.
<laughs> Ben yani bence sert bir yorum bu.
Şimdi o zaman
Şöyle, ne aradığınıza bağlı bir filmden. Yani oturup biraz hani zaman geçireyim, güzel görsel efektleri olan, renkleri olan bir film seyredeyim ama çok kafamı da yormasın.
yok ya.
Ay ne oldu ne olacaktı diye hani başımı ağrıtmasın tarzı bir şeyse.
Ben yine de beğenmiyorum. Çok zaman kaybı gibi geliyor.
Bilmiyorum ben bilmiyorum. Bir tane bir yazı okumuştum böyle e, anksiyetesi yüksek insanların e, daha önceden izlediği şeyleri tekrar tekrar izleme gibi bir şeyi varmış.
Tamam.
Çünkü ne olacağını bilmek rahatlık verirmiş.
Daha önce daha öncekilere benzer bir şey bu.
Evet.
Ben daha önceki bir şeyi izlemeyi tercih ederim bunu izlemektense.
Hmm, öyle diyorsun.
E, herhalde öyle canım. Yani e, yani daha önceden izlediğim, bi- bildiğim bir sürü klişe ama keyif aldığım güzel ve bir şeyler anlatan bir sürü film var. Ha burada bu arada kadının gücünü anlatan bir film bu. Yani hani kadınlar çırpınmış, çabalamış falan sekiz Mart'a özel, yani sekiz Mart'a özel film çekmişler.
Yani evet.
Yani şimdi Hadi gel burada ayrımcılık konuşalım. Erkekler günü için bir şey çekiliyor mu?
<laughs>
Yapılıyor mu? Yok.
Erkekler günü diye bir şey var mı?
Yok. Ah. Al işte bitti. O zaman
Çünkü geri kalan her gün erkekler günü ya.
ya, o zaman hızlıca
Ya işte. Bir günü bile bize fazla gördünüz.
karakter film çekmişler size. Ben benlik bir şey yok.
Onu gene kadınlar çekmiştir. Kim çekmiş?
Karakter karakter analizine geçelim bence hızlı.
Hakikaten ona bakalım bu arada.
Sonra yönetmenden konuşuruz.
Evet tamam.
Karakter analizinde çok uzatmak istemiyorum. Ana karakterdi zaten her şeyin merkezinde olan. Ana karakter ee, hiçbir şey değişmedi.
Evet. Ve çok büyük bir karakter gelişimi de görmedik.
Evet, yani zaten tuttuğunu kopartan, kendi başına bir şey yap, yapabilen bir kızdı.
Evet. Kız zaten başta evet öyleydi. Evet. Sadece pes etmedi hani yani onu gördük.
Yani bu. Bu kadar. Evet, karakter analizinde hiçbir cacık yoktu. Hiçbir şey gel- değişmedi.
Yani bakıyorum e, hani belki baba hani başta şey yapıp ondan sonra e, pişman olup geri dönmesini bir gelişme olarak görebilirsek görebiliriz.
Yok yok. Belki. Belki ama ben evet, ben burayı geçmek istiyorum çünkü gerçekten yoktu.
Onun haricinde gelişen başka hiçbir karakter yoktu yani. Konuşmaya değer bir şey yok.
Evet, yönetmen
Evet. Yönetmenimiz hemen bakıyorum. Juan diye okunuyor sanırım. Juan diye yazılıyor çünkü. Juan, Ju- şu an, <laughs> şu an Carlos Fresnadillo diye.
şu an şu an da olabilir. Evet.
Hiç de duymadığımız bir yönetmen olmasıyla.
Ya işte Netflix vermiş. Netflix'in şeyleri işte.
Evet, yazarımız evet.
Yani birisi çekiyor zaten. <laughs> Yani oraya patates koy, o da çeker büyük ihtimalle bu filmi. Çok zor bir film değil çünkü.
<laughs> Yazar da Dan Mazeau'muş.
Ee, yani sinematografi açısından filmin çok böyle wow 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 diye gör, izlediğim sahneleri yoktu.
Ama ben efektleri falan beğendim ya.
Hatta ben efektleri şöyle kapalı ortamda kapalı ortamda mesela işte mağaranın içerisindeki ejderha falan filan onlar güzeldi.
Yani görsel anlamda güzeldi yani.
Çünkü karanlıkta bu işi yapmak daha kolay.
Hı hı.
Ama ejderha kraliyete gelip herkesin içinden geçmeye karar verdiği zamanki o aydınlık havadaki kalenin üstüne konduğu sahnedeki ejderha görüntüsü bayağı kağıttı yani hani şey.
Hmm.
Yani orada hoş değildi. <clears throat> Çok özenilmemiş ama yani günümüz teknolojisinde çok zor değil yani böyle filmler çekmek.
Bu arada yani e, şeyi de bütçesi de altmış yetmiş milyon dolar.
İşte hep paralar akıyor.
Ay, hepsi efekte gitmiş <laughs> muhtemelen.
Aksın.
Bir de Millie Bobby Brown'a gitmiş olabilir.
Aksın. Aksın. Ve büyük ihtimalle bu filmi o yüzden izlersin izlersen. Hani kızı merak ettiğin için, oyuncuyu bildiğin için falan.
Yani oyuncuyu, evet oyuncuyu tanıdığın için evet.
Yani tanınırlıktan oluyor. Ki bizde hani biraz popülerliği vardır, belki iyi bir şeydir diye izledik de ben kendi adıma birazdan yorumunu yapacağım.
Ee, müzik ve seslerle alakalı var mı dikkatini çeken bir şey?
Olmadı.
Yani şöyle.
Sadece nerede çekildiğini söyleyebilirim. Bu o dağlık alanların işte şeyin Portekiz'deymiş.
Neresi? Hmm, Portekiz. İyi.
Yani
Ben müziklerle ilgili şunu söyleyeceğim.
hı hı.
Yani şeylerde ee, daha böyle gerilimli anları, işte şeyleri, rahatlama anlarını falan, o tatlı olmuş o aradaki geçişler.
Evet.
Güzel yapmışlar ama çok güzel yapmamışlar. Yapmışlar yine. Fena değildi. <clears throat> Peki o zaman son olarak değil, son değil pardon. Hmm, bu filmle alakalı eleştiriniz?
Yani tabii işte çok klişe e, şey olmasıydı. Şimdi Kadınlar Günü'ne özel mi çekilmiş yoksa hazır konu şeyken uygunken Kadınlar Günü'nde çıkaralım mı denmiş bilmiyorum ama eğer özel çekildiyse bir tık hayal kırıklığı. Çok daha güzel bir film çekilebilirdi Kadınlar Günü'ne özel diye düşünüyorum.
Bence sırf yapmak için yapmışlar.
Heh, yani aman sekiz Mart'ta da bir şey çıkaralım da ondan da faydalanalım da izlensin tarzı bir şeyse e, tamam yani. E, tam olarak öyle bir film çünkü.
Ee, şöyle ki I M D B'de altı nokta üç gibi bir rezaletle puanlanmış kendisi ki ben de büyük ihtimalle beş buçuk altı civarı bir şey veririm bu filme. Çok beğendiğim bir film olduğunu söyleyemeyeceğim. Ee,
Ben gene bir altı buçuk verirdim ya.
ben, ben beğenmedim açıkçası.
Ya ben ara ara böyle filmler seyretmeyi sevdiğim için ama yani.
Bu ara çok böyle film seyrettik. Megan'da da böyle oldu. Yani çok böyle oldu. Birazcık böyle şey film seyretmemiz lazım. Dolu.
Kaliteyi arttırmamız lazım.
Dolu, dolu film seyretmemiz lazım. Çok neden böyle oldu bilmiyorum. Peki o zaman <clears throat> yani dediğim gibi ben çok beğenmedim. Ee, sonraki konu başlığı olarak ilginç bilgimiz var mı?
<laughs> Yok. <laughs> Çünkü. <laughs>
Öyle bir film yani, düşünün yani. O bile yok yani.
Yani film yeni olduğu için muhtemelen daha tabii onunla alakalı bilgiler de girilmemiş olabilir.
Yazıklar olsun.
Sonuçta şurada iki üç gün oldu çıkalı yani.
Yani o zaman sonuç olarak
Sonuç olarak iki farklı görüş var burada. Yani sen hiçbir şekilde izlemeyin diyorsun. Bense işte böyle hani beni yormayacak, öyle lay lay lom bir film izleyeyim düşüncesinde olanların izleyebileceğini düşünüyorum. Çünkü benim zaman zaman öyle istediğim oluyor yani.
işte ben de diyorum ki Yani böyle ben hani yemek yaparken arkada çalsın falansa açın çalsın da oturup iki saat, bir de iki saat yani hani böyle bir saat otur işte bir saat on beş dakika yirmi dakika olsa, bir buçuk saat bile olsa ona da okeyim de iki saat nedir ya? İki saat çok uzun. O yüzden daha iyi filmler bulunabilir. Ee, izlemekle alakalı eğer <clears throat> herkesin özgür iradesi de hani izlesem mi acaba diyorsanız izlemeyin.
<laughs> Yani beklenti yüksekse hiç açmayın tabii ki.
Ama yok ya biz merak ettim falan diyorsan evet,
E, tamamen hayal kırıklığı olur sizin için. Ben çok fazla bir beklentiyle izlememiştim. Biraz da belki o yüzden e, şey daha pozitifim konuya karşı.
olabilir. Olabilir. Siz genel siz genel itibariyle filmlere karşı pozitifsiniz.
Tahmin etmiştim yani.
Ben beğenmiyorum.
Ben hayata karşı pozitifim.
Yani bizim eee, bu Sessiz Bir Yer filminin ikincisini izlemiştik. Hani mesela orada güzeldi film, izleyin dedik.
E, tabii ki de yani.
Ama buna diyemiyorum işte. Şimdi ona izleyin deyip buna da izleyin dersem bu sefer ötekine haksızlık oluyor. Buna izlemeyin.
Hayır ama ben şartlı izleyin diyorum yani. Şöyle bir arayıştaysanız izleyin. Onun haricinde izlemeyin.
Ben, ben şöyleyim. Bir şeylerin kalitesinin artması için onun artık hani seçicilik olması lazım orada. Bunu seçmeyin işte ki bu böyle filmler çekilmesin artık. <laughs> Böyle filmler çekilmesin artık, yeter. Yani birazcık kaliteli bir şeyler ya da biz seçemiyor da olabiliriz kaliteli film. Birazcık seçiciliğimizi arttırmamız lazım diyerek o zaman kapatış. Kapatış.
Kapatış.
Evet, kapatış.
<laughs>
Kapatış.
O zaman e, ben Elodie.
Kapatış deyince evet. Ben Henry miydim ya, kimdim? Evet, ben de Henry'imdir büyük ihtimalle.
Yanıp hani böyle kül olan sondaki prensimiz.
Evet, Filmliyorum'da e, bugün Damsel, neydi bunun şey?
Evet, Damsel.
Damsel filmini, evet, Damsel filmini konuştuk.
Genç ve bekar kız.
iki bin yirmi dört yapımı Netflix filmi. E, konuştuk, yorumladık, salladık ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Filmi.
Bir sonraki Filmliyorum'da görüşürüz.
Görüşmek üzere.